Selamlar. Hadi biraz Survivor'layalım arkadaşlar. Survivor hayatı nasıl gidiyor? Dün ilk defa bu kadar izlemesi keyif verdi benim için. Çünkü bir Best of'a gitmesi, Best of'un da bayrağa gitmesi çok çok iyi oluyor. Nefeslerimizi tutuyoruz. İzlerken çok keyif alıyorum. Siz de öyle misiniz bilmiyorum. Çünkü kim yenecek, kim yenilecek? Aslında e, Best of'un bayrağına çıkan isim Batuhan ve halkası çok çok güvendiğimiz bir isim ama Best of'a çıkınca ayrı bir atış, hmm, nasıl diyeyim, stresi geliyor. E, Batuhan da zaten normalde ilk atışlarda yansıtamadı. Ama sonrasında hızlı geldikleri için bu onlara avantaj sağladı ve atışlarını yaptı. Yani Batuhan'ın normalde yeneceğini bilsek bile e, Adem'in de çok at- atışları çok iyi ama Almeda'nın hızı ve Batuhan'ın hızı onları öne geçirdi diyebilirim. Tabii ki burada Batuhan'ın atışlarını da tabii ki burada Batuhan'ın atışlarını da ne derler? Burada konuşamadım arkadaşlar. Siz tamamlayın orayı. Evet, buraya notlarımla geliyorum çünkü artık aşırı unutkanlığım var. Önceden not almadan her şeyi tık tık yazıyordum ama Survivor eleştirenler bile oradan bakıyorlar, izliyorlar, ondan sonra eleştiriyorlar. Ben hani dün izlemiş oluyorum, bugün yorumluyorum. Hani unutmuş olmam çok normal. O yüzden de yazıp geliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Unutmak istemiyorum çünkü bir konuyu unuttum mu, aa bunu da unutmuştum, videonun sonunda söylemek istemiyorum. O yüzden notlarımla geliyorum, artık çalışıp geliyorum. Evet. Dokunulmazlık oyununu söylediğim gibi Gönüller takımı kazandı. Tebrik ediyoruz. Ee, bu tamamen e, Adem'in de gözlemlediği gibi neyden kaynaklı derseniz başta All Star takımı çok iyi gidiyor. Ama gönüllü takımının erkeği olsun, kızı olsun bir atışımı yapamadı mı? İlk sayıyı alamadı mı? İkinci sayıyı alma potansiyelleri çok yüksek oldukları için, yani çözme, kendilerini geliştirme olanakları çok yüksek oldukları için yani gönüllü takımı şu anda e, All Star'ın kemik kadrosunu oluşturana kadar bayağı bir kişi gönderecekler gibi duruyor. Ha bu arada belki üç isim All Star'dan çıkacak, bir isim gönüllülerden çıkacak ve gönüllü kişi veda edecek ama hani burada önemli olan birinin veda etmesi değil, kemik kadronun oluşması. Çünkü ne kadar atışta zayıf kişi elenince bu o takımı kemikleştiriyor ve güçlendiriyor. Oyun alıyorlar. Oyun aldıkça birbirlerini daha çok tutuyorlar. Öyle. Bir yorum okudum. Ee, Almeda ile Batuhan Best of'a çıktı. Sema ile Adem Best of'un bayrağına çıktılar. Artık son sayıya çıktılar. iki iki idi. Ee, o yorumda Almeda ve Batuhan Sema teyze ve Adem amcayı gönderdi. Şutladı gibi yorumlar yazıyordu. Arada yorumlarınızı da okuyorum. Tabii <laughs> benim videolarıma çok yorum yapmasanız da diğer Survivor e, asıl kanalındaki videoları tamamen izleyip yorumları da okuyorum arkadaşlar. Lütfen e, buraya da yorum yapın. Hep birlikte konuşalım. E, bu arada Sema, Almeda'nın çok iyi olmasına rağmen Sema da çok iyi bir potansiyeli var. Sakat sakat oynuyor, sayılarını alıyor.
E, bence Sema'nın alttan geçmesi birazcık daha onu yavaşlattı diye düşünüyorum. Yoksa Sema birazcık daha arayı bu kadar boşluk tutmazdı diye düşünüyorum. Onun orada bir yanlış hamlesi olduğunu düşünüyorum ama kendince o bir şey yapayım, ona yetişeyim modundaydı. Ama o onu biraz geriletti diye düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz o konuda? Ama geriletmeseydi de zaten kim alırdı derseniz bence görünen köyde Batuhan'ın hani kendine hem güveni vardı. Bu arada Batuhan'la Poyraz'ın gerçekten bunu da yorumlarda yazmışsınız. Ben de arkadaş olmasını istiyorum. Çünkü Batuhan ve Poyraz'ın inanılmaz zekası var. Bunları birlik olup kullanırlar, birbirlerine karşı değil de aynı takımda olduklarını fark edip karşı takıma karşı kullanırlarsa çok güçlü silah. Yani zaten beyin en güçlü silahtır. Onların zekaları zaten e, oyun hızı ve atışları ikisinin de çok iyi olduğu için birbirlerini desteklerlerse, birbirlerine tavsiyeler bulunurlarsa All Star o zaman e, birazcık sıkıntıya girebilir diye düşünüyorum. Bir de oyunu izlerken Asena'nın dişi yok diye bir orada şeye girdiler. Eğlenceli, keyifli dakikalardı. Arada böyle şeyler olsun, birbirleriyle şakalaşsınlar izliyoruz. Hani gülerek, tebessüm ederek izliyoruz o sahneleri de. Evet. Bugün e, başlangıca iyi giremedim. Farkındayım. <laughs> E, ama gelişme iyi oldu sanki. Ne yazmışım bakalım. Ayşe Sema oyunu çok etkiliydi. Heh, evet. Bu arada Sema önden geldi. Atışlarına tık tık attı. Ayşe'nin başarılı olma sebebi atışlarda soğukkanlılığı ve rakibini izlememesi bence. Yani başka biri olsaydı zaten oyunu kaybettim gözüyle bakabilirdik. Hem karşı takımı izlediğinden hem soğukkanlılığını korumadığından. Ama Ayşe'nin öyle bir potansiyeli var ki tamamen kendine odaklı. O yüzden de o onu başarıya götürdüğünü düşünüyorum. Ve Ayşe'nin e, bu sene Batuhan'la olan arkadaşlığını çok beğeniyorum. Kutluyorum. İnşallah Poyraz aralarına girer diye umut ediyorum. Çünkü o zaman o takım çok fazla yürür. E, All Star takımı biraz daha zorlanır. Ama All Star takımı zaten güçlü bir takım. E, ve birkaç kişi, birkaç kişi değil aslında. Hani Meryem'in oyun performansı çok yüksekti. En son Dişah'la oynadığında e, Dişah'ın ne yapacağını bilmediğimiz ama Meryem'in son anda halkasının içinden çıkıp tekrardan oyuna tutunması ve gelmesi, son saniyeler kazanması oyunu bayrağa taşıdı. Yani Meryem'in de bir potansiyel, o takımda aslında All Star'da bir potansiyel var ama birbirlerine destek yok. Gönüller takımı ne olursa olsun birbirlerini destekledikleri için bir takım olma, yani en azından oyun içerisinde bir takım olma olgusunu yarattıkları için bence Gönüller takımı daha başarılı oluyor oyunlarda diye düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Benim analizlerimi nasıl buluyorsunuz bilmiyorum. Ee, siz de yorumlarda yazın ki tartışalım istiyorum. Evet. <laughs> Buraya Asena'nın diş mevzusunu da yazmışım. Gerçekten eğlenceli dakikalardı. Onunla Asena'yla uğraşmaları. Ee, ne yazmışız başka?
Genelde de bakmadan söylemişim yani yazdığım şeyleri. Helal olsun. Bu aralar çok fazla unutkanlığım var. Bunun da bir sebebi var aslında. Onu da sizinle ileriki dakikalarda, ileriki dakikalarda değil, ileriki videolarda paylaşacağım arkadaşlar. Anlarsınız. Evet. Yeni bölüm oyununda kızak oyunu oynanıyor. Kızak oyununu ben çok seviyorum. İsmail Ayşe arasında yine bir gerilim oluyor. Artık İsmail radarına almış Ayşe'yi. Ayşe de artık umursamıyor. Zaten ikisi de birbirlerini alttan alacak karakter değiller. Belki dışarıki hayatta alabilirler ama şu an oldukları pozisyondan dolayı zaten eşi İlayda, İsmail'in eşi İlayda'nın da öyle açıklamaları vardı. Oranın potansiyeli bambaşka. O yüzden belki çıkınca arkadaş olacaklar. Hiçbir şey diyemeyiz hani şu anda diye bir açıklaması. Çok güzel bir açıklaması vardı. Çok seviyorum bu arada İsmail'in eşi İlayda'yı da. Çok da yakıştıklarını düşünüyorum. <laughs> Evet. Sevgi, evet yeni bölümde Sevgi ve Pınar arasındaki gerilim. Hatta Ada Konseyi'nde Sevgi artık dayanamayıp sözlere ben gideceğim diyor yani. Ama böyle bir şey yapmaması lazım. Bırakmaması lazım. Çünkü Sevgi potansiyel sahibi bir yarışmacı. Yani Pınar da tahrik etmeyi çok iyi bilen bir yarışmacı. Yani geçen yıl Sema gitti. Bu yılda Sevgi gitsin istemeyiz. O yüzden Sevgi'nin kendine gelmesi lazım. Çünkü iyi yerlerde görüyorum Sevgi'yi. Ne yapacağı, nerede ne yapacağı belli olmayan potansiyel sahibi bir yarışmacı. Kendine bir şeyler, daha fazla bir şeyler katarak en iyilerde bile olabilir. İlk dörtte bile olabilir. O yüzden Sevgi'nin bunu kendine yapmaması lazım. Evet. Benden bu kadar arkadaşlar. Siz neler düşünüyorsunuz Sevgi Pınar arasındaki gerilim hakkında? Ve Pınar'ın altta kalmayacağını, zaten konuşmalarının ne kadar iyi olduğunu biliyoruz. Ee, Sevgi de aslında çok güzel konuşan, kendisini ifade eden bir yarışmacı. Edebilen bir yarışmacı daha doğrusu. Biz kendimizi bu kadar iyi ifade edemesek de gerçekten Pınar'ı takdir ediyorum. Sevgi'yi de takdir ediyorum. Ama sanki böyle bir Sevginin içinden bir Pınar çıkacak gibi. O yüzden de e, Sevgi'nin de altta kalmayıp laflarıyla cevap vermesi lazım. Ama Sevgi'de bir dolmuşluk var anladığım kadarıyla. O yüzden gitti diye düşünüyorum. Geri gelecektir. E, o koltuğa oturacaktır. Gerekli konuşmayı da yapıp yoluna devam edecektir diye düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.